Taharet musluklarını değiştir, çıkma kapağı koltuğunun altına al, yürü. Ondan sonra ben mucidim de. Buna niye inansın insanoğlu ya?
Ya onu hiç hatırlatma abi. Çat diye yüzümüze söyledi herif.
O nasıl kelime lan herif? Ayağı kokan, sorumsuz, alkolik, tatağını sandalyenin masanın altına süren erkek imajı yok mu? Onun gibi aynı. Şunu bir daha doğru tonuna bak. Herif.
Ben sana maskeni tak dedim, sen yine takmadın değil mi? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Sığınacak gölge arıyorum abisi. Ulan birisi bizi ciddiye alıp karşısına otursa, oturun lan anlatın derdinizi dese. Nerede?
Adam tesisatçısınız diye dinlemiyorum dedi lan. Artık geriye yapacak tek bir şey kaldı. Şefim helal et. Bu işi kendi imkanlarımızla halledeceğiz. Bitmiş halini göstereceğiz. Gerekirse prototipini yaparız. O zaman patenti vermesini de göreyim. Kardeşim, içkinin parasını bize ödeyeceğiniz miktardan kesersin, çekersin oradan hadi.
İcadımızı nasıl yapacağız abisi? He? Paramız mı var oğlum? Hadi para bulduk diyelim. Malzemeyi nereden alacağız? Bunların bazıları Türkiye'de bile yok.
İçkinin diyorum parasını. Dede duyuyor musun? İçkinin parasını diyorum. Bize ödeyeceğin miktardan alırsın. Hadi.
Yalnız o pek mümkün gözükmüyor. Şu arka masadaki çifti görüyor musunuz?
Hangisi bakayım? Ana, Hilmi ile eski karısı değil mi onlar? Barışmışlar mı? Allah bağışlasın.
Onların da o şampanya ve tam da bağışlamak üzereydi.
Bir dakika. La oğlum bir tane mi kaldı şampanya koca dükkan? Dibini mi getirdin şişenin?
Allah inşallah düşündüğüm şeyi yapmamıştır.
Yok, şampanya çok da yüzükten bir tane vardı.
Ne diyorsun lan? Yüzük mü vardı onun içinde? İçinde yüzük olan bardağı mı fondip yaptın? <laughs> Yaptım yani. Oh abi.
Vallahi yapmış. Mal değneği bu ya.
Olmaz lan öyle şey. 3 karatlık pırlanta taşlarla örülü 15 gramlık yüzüğü yuttun mu Metin? Yutmadım de. Elma kadardı lan o. Isır ısır bitiremezsin. Tüh senin bıyığına tüküreyim ben.
Yüzük mü? Hilmi, düşündüğüm şey mi lan?
Ya Hilmi abi ben böyle elime attım fondipliği verdim ben. Nereden bileyim içinde yüzük var?
Bir müsaade etsene de ben izah edecektim kardeşim.
Ben bunu döverim abi.
Yine mi evlenme teklif edecektin bana?
Bir saniye. Bu çok önemli. Klozet kapağı mı lan o? Ne halt çeviriyorsunuz oğlum siz? Takside patent falan diyordunuz. Taharet makinesi mi yaptınız lan yoksa? Ha?
Şimdi biz bu konuyu tartışmayalım. Sen rakamı söyle, biz onu kendi aramızda verip halledeceğiz yani. Uzatmayalım.
Olur. Fatura burada. KDV içinde. 17.000 dolar.
He?
Şimdi biz bunu tartışalım. Öyle kestirip atmayalım konuyu lütfen.
Bence de. Kestirip atılacaktık onu değil.
Tabii. Değil mi?
Ya sen faturaya mı bozuldun? Vergiden düşüyorum. Midye yesem fatura alırım. Ne yapayım? Huyum böyle.
17.000 dolar.
He.
17 bin.
17 bin.
Ya Hilmi sen nasıl bir adamsın ya? Sen hiç uslanmayacaksın mı? Nereden buldun o parayı?
Kazanıyorum çok şükür biliyorsun. Bilmiyor musun yoksa?
Lan git. Nafaka istedi muhtardan fakirlik kağıdı çıkartmışsın, devlet üstüne maaş bağladı sana.
E ben de onu diyorum işte. Kazanıyorum. Her yerden kazanıyorum. Ballıyım. Ayrıca taşın, elmasın, pırlantanın, paranın ne önemi var ki kadın?
Kalk, kalk yerden rezil ediyorsun beni, kalk.
Seni seviyorum. Kadınım o. Mutlu et beni. Yine yeniden çocuk yap bana. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Tabii ki. Hayır. Ben bir hatayı bir kere yaparım. Seninle bir daha evlenir miyim lan? Altı üstü veli toplantısına gittik, toplantıdan çıktık, evlenme teklif ediyorsun. Çocuğumuzu bu tip pis işlerine alet etme. Çocuğumuzu kullanma.
Bugün biraz gergin miyiz ha? Gerginiz sanki bugün biraz.
Hayır Hilmi. Hayır!
Evet diyeydi, iyiydi ya. Hayır denir mi ablacığım böyle bir teklife? Düşüneyim de, bilmiyorum de, zamana ihtiyacım var de, idare etsene sen durumu ya.
İnsan çoluğu çocuğu için evet der. Üzerine basa basa hayır dedi.
17 bin dolar abi. Haklı herif.
Herif mi? Senin memleket nere lan?
Ya kusura bakmayın gerçekten. Bölüyorum ama olmuyor ya. Yapamıyorum.
Ne demek olmuyor abisi? Metin sen bunu ilk defa mı yapıyorsun?
Evet ilk defa yapıyorum. Daha önce bu iş için leğen kullanmadım abi.
Lan biz bunu daha önce istifra ettirmeyi hiç düşünmedik ki. Hay ananı ya. En başta onu yapacaktık biz.
Metin, Ali, bir gelin oğlum ya. Yengeniz gitti.
Metin, hadi abisi yaptığın kadar artık çağırıyorlar.
Oğlum sizden değerli mi ya? Dükkanınız belli, eviniz barkınız belli. Veririm mahkemeye, alırım elinizde, avucunuzda, götünüzde, başınızda ne varsa. Hukuk devleti bura. Telaş yapmayın.
Hilmi abi Allah razı olsun senden. Ben de öyle delinip bir anda hemen istiyorum deyince.
Yok oğlum, eski karıma artistlik yapmak için idare edin ya. Şiddetli aldatımdan boşadıydı beni. Hala topu çevirmeye çalışıyor. Senin davan oldu lan Ali. Sen de aldatmıştın değil mi?
Benim olayım seninki gibi bir şey değil yani. Benimki daha toprak kayması erozyon şeklinde gerçekleşti. Şöyle izah edeyim. Hani şey vardır ya, bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge.
Bildim evet.
İşte ben birinciyi sıçrayamadım. İlk seferinde yakalandım. Paket.
Sen bayağı amatörmüşsün ya.
Malım.
Neyse çocuklar, benim eve gidip biraz kafamı toparlayıp stresimi boşaltmam lazım. Bayana söyle beni dışarıda beklesin. Bahri.
Hangisi abi?
Şu esmer, mini etekli, fileli çoraplı, çıkık kalçalı, uzun boylu bir hile hurda yapmadıysa 34D.
34'te.
Ya abi İngilizce ölçü birimi bizdeki 85-90'a denk geliyor işte.
Emziği bırakmam. Bakayım ne kadar.
10 lira.
O zaman kardeş payı. Al. Al yalan.
Teşekkür ederim beyefendi. Kapatabilirsiniz.
Öyle mi? Hadi.
Caddeye gideceğim. Biraz acelem var ama sürat yapmayın.
Peki surat yapabiliyor muyuz?
Efendim?
Ha? Bana böyle konuş işte. Aramızdaki hiyerarşiyi vurgula. Haddini bil, in aşağı.
Beyaz masayı ararım.
İnmezsen polisi arayacaksın. En kötü ihtimal duyarlı bir vatandaş ambulans arar. Ara hadi, arasana!
Pardon beyefendi, alkol mü var?
Var. Benim içeceğim. Biraz ılıdı ama tikisi. Aha. O anda sinirlendim. Ne olacak şimdi? Hı? Hı? Hı?
Bedavaya götürsen de gelmem artık.
Gel Allah aşkına. Allah aşkına gel. Allah'ın aşkına gel. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel.
Adam kontağı bile kapatmadı lan.
Arkadaş bu adam bu zekayla nasıl bu kadar zengin oluyor anlamadım gitti ya. Amerika'da falan yaşasaydı var ya bunun üzerine kesin deney yaparlardı. Her yerini açıp incelerlerdi. Utanmadan bile para alıyor. Bu Govel bildiğin zengin ha. Nalet.
Hadi kolay gelsin.
Efendim projemizi <laughs> nasıl buldunuz?
Okuyamadım. Malum işte işler güçler.
Ama bayağıdır sizde proje ve biz başka bir yere götürmedik bu projeyi. Gerçi ben başka bir beyefendiye teslim etmiştim ama.
Asistanlardan biridir o beyefendi dediğiniz. Günde 40 tane proje geliyor. Hangi birini okuyayım? Zaten hepsi birbirinin aynısı. Türkiye'de mucit doluymuş ya.
Okumadım dediniz. Hepsinin birbirinin aynı olduğunu nereden biliyorsunuz?
Baksana şunlara. Hepsi birbirinin aynısı. Şekil, şemail, spiraller, fontları bile aynı. İsimler farklı bir tek. Her şeyleri aynı. Metin Ali.
<laughs> Babam koyu Beşiktaşlı olduğu için ismimizi öyle koymuş.
Metin Ali bir tane daha olacaktı sizden. O nerede?
Şu tüpü ver tüpü. Hangi tüpü?
Şu tüpü.
Ya elini uzatsan alacaksın dede, neyin karizmasını yapıyorsun? Hangi tüpü?
Bu tüpü. Hayatta her şeyi bilimle açıklayabilirim. Hop. Bu hareketi de bilimle açıklayabilirim.
Peki dün gece bana yaptıklarını nasıl açıklayabilirsin?
Bilimle.
Onu ben bir bileyim de. Arkadaş ya adamın kafası günde 2 saat yerinde, o yerinde olduğu zaman da zehir zehir. Keçi boynuzu gibi adam yemin ediyorum.
Asma yap abisi. Aydede olmasa bizi olaya dahil edecek kimse yok. O değil de işte kendi ilim irfan yuvamıza babamızdan gizli giriyoruz ya.
Harbiden arkadaş ya. Kahvede ne güzel bakıp bakıp duruyorduk. Buraya getirdiler sırf biz karışmayalım diye ya.
Ah, bu sefer olacak. Bu sefer olacak Tahsin. Tut elimi.
Kafa gitti, kafa gitti. Sen şimdi idare et. Tahsin Özdemir hadi.
Abi sen ne diyorsun? O benim hayatımdaki en büyük kabus ya.
Tahsin!
Oğlum hadi adamcağızı moddan çıkartma. Babacığım, babacığım niye bir şey söylemiyorsun lütfen?
Ne Tahsin, Tahsin, Tahsin adam bırak şu elimi.
Bu ne böyle? Ben sana bunu...
Böyle mi öğrettim ben sana bunu?
Bir dakika terbiyesizlik yapma konuşuyorum. Aramıza girme.
Ben sana bunu böyle mi öğrettim ha? 40 yıl bilimle uğraşmışsın, pis gibi öğrenememişsin daha lan. Beceriksiz adam. Bana bak, sana bir laf ederim, yemin ediyorum dolmuş fıkrasında finaldeki küfre maruz kalan kadın gibi kala kalırsın ha. Terbiyesizlik yapmayalım şimdi, doğruya doğru konuşalım. O saçına da bir fön çektir dede. Öyle çok yakışıyor sana.
Sen şimdi kendini oraya mı verdin Metin?
Verdim sanki biraz.
Tahsin, bizim yapacağımız araba ikiz miydi yoksa müstakil miydi?
Efendim kardeşim? Ha onu ben bilemem, onu hanıma sor.
Yaşar abi bizim araba tüplüydü. Yalnız yangın tüplü. Köpükle çalışıyor.
Hadi işine dön bakayım. Dön işine! Goy goy yapma, işine dön.
Abi düşünüyorum düşünüyorum bir türlü işin içinden çıkamıyorum ya.
Dur oğlum halledeceğiz her türlü. Kafa kafaya verdiğimiz zaman bizim çözemeyeceğimiz iş yok abisi.
Abi o kadar kolay değil. Bu iş seni de beni de aşar. Bu iş büyük iş.
Oğlum çözeceğiz işte. Sen abine bir güven ya.
Ya birinin cicikleri güzel, diğerinin poposu davlumbaz gibi ya.
Ne ciciği kimin lan?
Ya Kate Upton'la Adriana Lima'nın ya. Kate Upton'un cicikleri füze gibi abi. Amerika'dan bir koy İran'ı vurursun şerefsiz.
Senin Allah cezanı vermesin. Sen sabahtan beri iç çeke çeke bunu mu düşünüyordun abisi?
Abi ben son 3 senedir her gün boş kaldığımda bunu düşünüyorum. Ne düşüneceğim?
Öyle mi?
Evet.
Hilmi bizim karşımıza dükkan açmış. Bütün müşterilerimizi çalacak. Senin düşündüğün şey bu mu aslanım? İstersen biraz da bunu düşün.
Düşüneyim. Hilmi bizi bitirecek. Hemen bir şey düşünmemiz lazım. Hemen cicik, hemen cicik, hemen cicik, cicik, cicik. Kate Upton'un cicikleri. İşte düşünemiyorum abi. Döndü dolaştı yine Kate Upton'a bağlandı ya. Bu benim suçum değil.
Ya inşallah şu dükkan batar, ben de senden kurtulurum Metin ya. Adam orada kahvenin önünde şova kalkmış, borcunuzu affederim diyor ama işte geçmiş dükkanı almış. O bizim var ya ocağımıza incir ağacı dikecek. Hilmi bizi batıracak.
Batıracak, batırmak. Kate Upton.
Ya bana Upton diyor. Seni burada var ya lima lima ederim.
Bu ikisinin göz göre göre ocağını batıracağım. Burası ikinci bahar. Süper babam iki. Karşılıklı iki dükkan olsun. Tatlı tatlı atışalım. Burası Mezopotamya. Burada kan tarihle yaşıt. Burada savaş bitmez.
Pardon, buralarda bir tesisatçı varmış da siz biliyor musunuz?
Biliyorum, kendimden biliyorum. Tesisatçı burası. Buyurun, yardımcı olayım size.
Lan bu bizim müşteriyi mi çalıyor lan?
Run Forrest run!
Ne oluyor lan?
Efendim Özdemir ailesi olarak, Özdemir tesisat olarak her türlü tesisat işlemimizi yapmaya hazırız.
Evet efendim, karış dükkan bizim kampanyamız var. İşçilik parası da almıyoruz. Sadece malzeme parasına geliyoruz.
Ben hem işçilik parası almıyorum hem de malzeme parası almıyorum. Buyur.
Öyle mi? Efendim ben hem işçilik parası almıyorum hem malzeme parası almıyorum. İş bittikten sonra da kardeşim Metin Özdemir size çok güzel bir türkü çığıracak.
Eklemedir koca konak,
Bekleme ah ah.
Bu ne ya?
Ben hem işçilik parası alıyorum, hem malzeme parası alıyorum, hem de Metin'e türkü söyletmiyorum. Ama Fuat Avni'nin kim olduğunu söyleyeceğim.
Seninle geliyorum birader.
Hilmi Fins!
Metin müşteri gidiyor abisi bir şeyler yap.
Ulan tesisattaki sorunları bize yaptırmayan müşteriyi dinozorlar gondiklesin lan.
Oo, çok büyük küfür etti. Birader sizinle geliyorum. Çevirin bir taksi, takip edin beni.
Öndeki aracı takip et.
Hemen abi.
Aa, gitti ya lan.
Taksimetre de açıktı biliyor musun? Run Forrest run. Belki şuralarda yakalarız.
Lan Özdemir lan! Bakayım. Oho, mal ya bunlar. Bu ne lan? Şuraya bak ya. Veresiye satan peşin satan tablosu gibi olduk yemin ederim. Sezai, azıcık kendinize bakın lan. Ne oldu? Çalışmadı mı?
Niye çalışmıyor bu ya? Çalışsana lan. Cücük Iron Man. Çalışsana lan. Oğlum çalışsana demir adam. Demir gibi adamsın lan, çalışsana oğlum. Allah Allah.
Sezai. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Kafasına vuruyor ya. Tüplü televizyon mu oğlum bu? Çalışır mı vurunca?
Yok oğlum televizyon değil lan. Benim oğlandan esinlendim. Ders çalışmayınca böyle kafasına vurdum mu aniden çalışmaya başlıyor.
Bak ya.
Seni tamirhaneye çırak olarak veririm de Sezai abi. Öyle daha çok işe yarar.
Ya bunun pili bitti herhalde. Çalışmıyor, pil alalım takalım dedik. Bütün kahvehane müstehcen şaka konusunda yürümüş gitmiş. Fitil niyetine deyip en küçük pilden alan da var. Tadını bir alsın diğerlerinden 10 kat uzun ömürlü olacak deyip el feneri pili getiren de var.
Bu ne abi?
Ya Metin biz onu şarja takacaktık da şarj girişini bulamadık bu karekurinin ya. Açıp böyle ayrıntılı bakamadım biliyor musun? Söz olur laf olur deyip mahalleden. Abileriyim oğlum ben onların.
Yani biri şuracıkta can verse içinizden birisi de çıkıp ilk yardım yapamaz ama...
Bir dakika, bir dakika. Bugüne bugün Ömer abiye suni teneffüs yapmış adamım ben lütfen. Sezar'ın hakkı Sezai'ye.
Öldü lan adam. Öldü, öldü.
Vadesi dolmuştu oğlum onun. Benimle ne alakası var ya? Alacağın vereceğin nefes belli sonuçta. Ne bir eksik ne bir fazla.
Arkadaş adamın üzerinde de kimin ahı varsa artık. Ha abi düşünsene adamın gördüğü son görüntü Sezai abinin dudaklarını ıslatıp üzerine koşmaya çalışması, öpmeye çalışması. Adam hiç direnmemiş. Bırakın demiş ya, öleyim ben demiş ya.
<laughs> Ölünün arkasından kötü konuşulmaz beyler. Yoksa ben diyor muyum Ömer abimi öptüm kül tablasını mı yaladım diye?
Diyorsun işte.
Çok sigara içiyordu rahmetli. Ne? İçmiyor muydu? Çok sigara içiyordu. Ölmeyip ayağa kalksaydı iki tokat atacaktım. Az iç lan şu zıkkımı diyecektim ya.
Lan bırak. Rahmetli çatıdan düştü öldü. Sen sigara migara kimi kandırıyorsun bir kere? Adamcağızın tek gözü açık. Gitsem mi kalsam mı hesabını yaparken sen bir ara nasıl gittin? Koştun adama çöktün. Yaradın yuttun adamı lan.
Yalan mı ya?
Adamcağız iki şoku aynı anda kaldıramadı demek ki.
Ya Sezai abi Allah korusun olur da bir gün bir yerde can çekişirken beni görürsen falan abi bana ilişme tamam mı abi? Öleyim ben. Bırak öleyim. İlişme.
Doğru diyorsun lan Metin.
Ertuğrul abiye de kalp masajı yap dedim. Onu da kurtaramadım.
Ya o adamın kalbi durmamıştı ki. Sen böyle soğanın cücüğünü yarar gibi vura vura durdurdun adamın kalbini ya. Ayrıca seni cinayete teşebbüsten içeri almışlardı Sezai. Sonra ne oldu da dışarıya çıktın acaba? Hı?
Ertuğrul abi de çatıdan düşmüştü değil mi?
Aman ha hacılar, çatıdan maçıdan düşeyim demeyin. Düşüp de ölmezseniz Sezai abi yarım kalan işi tamamlıyor.
Utandırıyorsunuz beni ya vallahi. Vallahi çok utanıyorum ya, utanıyorum.
Pardon, bakar mısınız?
Hanımefendi ben tezgahtar değilim. Yok lan. Hanımefendi ben tezgahtarım. Yalnız bir saniye izin istiyorum. Bu da mı olmadı abi?
İçime sinmedi.
İçine. O zaman sen şunları tut bakayım. Tut tut tut. Sen alışverişe değil gezmeye gelmişsin koç. Yemin ediyorum boş beleş insansın lan sırık. Bas git. Hanımefendiciğim nasıl yardımcı olabilirim?
Ben hallederim.
Öyle tahmin etmiştim.
O an Ali Metin'e baktığında birçok şey gördü. Gömleği süveterin dışına çıkan tezgahtar kıyafetiyle bile mağazadaki herkesten daha şık olduğunu. Kendisinin hayal bile edemeyeceği edepsiz şakaları Metin yapınca kızların nasıl kıkırdadığını. İnsanlarla bir ayda kuramayacağı samimiyeti Metin'in nasıl bir günde kurduğunu. Ama en önemlisi Metin 35 yıllık hayatında ilk kez bir şeyi idrak etti.
Bir mani var. Sizinle de paylaşayım. Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan dangalaklar. <laughs> Kablosuz diye telefon kullanamayan adamlardan mucit mi olur ya? Ben sizin icadınızı ne yapayım?
Hilmi abi sen aileden sayılırsın.
Tövbe de lan tövbe de. Beddua eder gibi. Lan siz bu koltuk minderleriyle mi oynadınız lan? Yerleri aynı değil bunların.
Hilmi uzatma Allah'ını seversen ya. Dünyayı güzelleştirecek icadımızı senin aldığını biliyoruz ona göre.
<laughs> Dünyayı güzelleştirecek ne lan Ali? Bari hedef koyuyorsun. Biraz gerçekçi hedefler koy. Ne bileyim Beylikdüzü'nü güzelleştirecek de, Afyon'u güzelleştirecek de. Dünya ne ya? <laughs> Bu arada lavabonun musluğu damlatıyor. Hazır gelmişken bir bakıver Metin ya. Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım?
Metin, olduğun yerde kal. Biz buraya hizmet vermeye değil, hesap sormaya geldik.
Parası neyse vereceğim Metin.
Metin, girişte lavabonun altında 13-14 anahtar gördüm. Musluğu hallet abisi, hadi. Hilmi, senin çaldığını biliyorum bak. Eğer vermezsen emniyete giderim. O da olmadı valiye kadar çıkarım.
Lan yerin valisini. İstediğin yere çık. Gerçi şu aralar yiyemem. Bildiğim kadarıyla yasak.
Oğlum sen bizi bitireceksin mi lan?
O yüzden değil lan. Orucum bugün. O yüzden yiyemem.
Ha sen vali kebabı diyorsun.
Ya şimdi senenin en erken okunan akşam ezanı bugün. O yüzden oruç tutuyorum ben. Şimdi oruç tutmazsam kampanya var da sanki faydalanmıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Hallettim abi. Conta gevşemiş, sıktım düzeldi.
Para yan odada Metinciğim.
Oğlum düşün artık yakamdan. Vallahi yeminle babanıza söyleyeceğim. Lan oğlum minderlerin biri ikisi değil. Üçünün de yeri yanlış ya.
Parayı komodinin üstüne koymuşsun Hilmi abi.
He orada. Çıkarken parayı komodinin üstünden al tatlım.
Çıkarken komodinin üstünden parayı alamam tatlım. Düzgünce ver abi.
İster al ister alma. Çok da tın. Çocuklar sizin aksinize benim işim gücüm var ya. Çıkarken kapıyı arkanızdan kapatın. Ali bin parçalı yapboz değil lan. Hepi topu 3 tane minder. <laughs> Sizin bulduğunuz icadı bırak. Parayı bile almam lan ben. Düşün lan artık yakamdan. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi. <laughs>
Ya yemin ediyorum itliğine yapıyor ya. Ben gidip komodinin üstünden para mara almam abi.
Vallahi ben de almam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı Metin Özdemir.
Arkadaş makas taşı yener. Anlatamadım şunu kimseye ya. Böyle dene dene yener.
Hadi abisi. Hadi abisi.
Seyirciler hazır mıyız?